Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamızdan. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Çok çıktı yollara, şimdi de sende sıra.
Cumhuriyetimizin 100. yılında 2,5 milyondan fazla ziyaretçisiyle İstanbul'da rekorlar kıran Teknofest 30 Ağustos'ta başkentimiz Ankara'da, 27 Eylül'de İzmir'de.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı 350'den fazla müze ve ören yerine artık sadece müze kartla giriliyor. Müze kartla ülkemizdeki müzeleri ve ören yerlerini bir yıl boyunca doyasıya gezebilirsiniz. Üstelik müze kart şimdi milli saraylarda da geçerli. Kimlik kartınızda kolayca sahip olabileceğiniz müze kartınızı hemen alın, Türkiye'nin tarihi ve kültürel hazinelerini keşfe çıkın. Tam bir yıl boyunca geçerli olan müze kart sadece 60 lira. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Günün tüm gelişmelerini aktardığımız Elmas TV Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Değerli izleyenler, Zonguldak'ta bir iş yerine giden şüpheli tartıştığı iş yeri sahibi kadına tokat attı. Güvenlik kameralarına yansıyan olayda yere yığılan kadın şüpheliden şikayetçi oldu. Edinilen bilgiye göre Zonguldak'ta kimliği belirsiz bir kişi tekel bayi işletmecisi olduğu iddia edilen kadınla arasında sözlü tartışma yaşadı.
Tanıyamadım ama.
Tartışma büyüyünce adam kadına tokat attı. O anlarsa güvenlik kamerasına yansıdı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldığı öğrenildi.
Şu Mehmet'in oğlu mu?
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sel afetinden etkilenen Karabük'te incelemelerde bulundu.
Burası az. Burayı daha geniş yapacaksın. Burada köprüde genişletme, burada daralıyor. Burayı açacağız biraz. Buranın adı ne bu köprünün? Orayı köprü. Hayatı ne köprü? Hayatı. Karaçapı. Yenice, Kayadere. Köprüsü de var. Ama bakalım şurada. Onun ağzı direkt arazi eve gidiyor. Aşağı eve gidiyor. Burada var hemen bir şey var. Hemen oraya gitmedim. Bekledim.
Zonguldak'ın Devrek ilçesinde bir kişi sel felaketinden hasar alan ve yıkılmak üzere olan köprüye çıkarak canını hiçe saydı. 56 yaşındaki M.A.U. akşam saatlerinde Devrek Asma Köprüsü'ne çıktı. Alkollü olduğu iddia edilen M.A.U. için bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polisin uzun uğraşları sonucu M.A.U. çıktığı asma köprüden kurtarıldı. Polis ekiplerinin kurtardığı vatandaş sağlık kontrollerinin yapılması için Devrek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Evet, şu an içeri aldılar. Evet, hemen köprünün başında sağlık görevlileri bekliyor. Aramadık bahçem sağ olsunlar, teşekkür ederim. Evet, şu an kargo tulumba yakapıcı derler o tabiri şekilde. Evet, Tufan Bey eski admin yanımızda şu an. Vatandaşı ithal vakası var.
Devrende.
Şahsı ben tanımıyorum Okan Bey. Umut Bey sağ olun, teşekkürler. Allah'tan
Elmas TV'de her hafta Cuma günü yayınlanan Poligon programı yine haftaya damgasını vurdu sevgili izleyenler. Programda Elmas TV Genel Müdürü Akın Kavi, Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık'ın artık belediye başkanlığını bırakması gerektiğini ve gençlerin önünü açması gerektiğini söyledi.
Değil mi?
Şimdi ayırdın Ereğli Zonguldak'ı. Ben mesela bunu düşünemedim. Bana bunu bu hafta hiç söylediler. Şimdi TTK'nın bir birimi şeyde Ereğli'ye bağlı olacak. O zaman orayı da Kandilli ile Armutçu'yu vereceksin Ereğli'ye. Bir birim, bir TTK daha kurulacak oraya. O tamamen müessese işte Beyaz Saray gibi personeli ayırmışlar.
Ayrılmış.
Ya biz burada iç içeyiz. 30-35 kilometre var. İl olunca ne olacak? İl olunca Karadeniz Ereğli'de ne değişecek veya Zonguldak ne kaybedecek? Bunu masaya yatıranlar neye göre yatırıyor?
Ben Zonguldak'ın teşvik anlamında Zonguldak artı yazar.
Zonguldak artı yazar bakın.
Ama Ereğli
Çünkü Ereğli ekonomisi güçlü, Zonguldak'ın ekonomisi dipte.
Evet.
En basiti Zonguldak Belediyesi'nin şu anda borcu 800 milyon, Ereğli Belediyesi'nin bence hiç borcu yok. Çünkü Erdemir gibi bir kurum var sadece.
Evet. Buradan aldık paralar yeter. Ben Zonguldak teşvik anlamında
Posbıyık burada popülist yapıyor. Posbıyık burada yani iktidar partisi olamayacağı için, iktidar partisi de bunu kabul etmediği için bugün Posbıyık AK Parti kabul etsin. Bence Posbıyık bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa eder, geçer AK Parti. Bugün geçer. Hiç tereddütsüz.
Bir dahaki seçimlerde Ali Posbıyık aday gösterilir mi sizce?
Abi 80 küsur yaşına gitti. Yani bir dahaki seçimde Posbıyık aday olsa bile yani kulağı duymuyor, gözü görmüyor, yürürken zorlanıyor. Yani bırak gençlerin önü açılsın. Bir de Posbıyık 4,5 yılda ne yaptı? Bir 4,5 senenin arşivini açacağız şimdi. Bakacağız ne vaat etti, ne yaptı. Şimdi bugün gittim mesela eski belediyenin olduğu yere kent meydanı yapılacaktı orası. Oranın alanını yola kadar yolu tek şerite düşürmüşler. Genişletmiş. O bu saatten sonra Ereğli halkına yemez.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde bir araç geri manevra yaparken 40 yaşındaki kadını ezdi. Edinilen bilgiye göre olay ilçeye bağlı Profesör Muammer Aksoy Caddesi üzerinde meydana geldi. Cadde üzerinde bir markete gitmek için yola çıkan 40 yaşındaki Fatma Ş. markete yöneldi. Bu sırada Yılmaz K. idaresindeki cip geri manevra yaptığı sırada Fatma Ş'ye çarptı. Çarpmanın etkisiyle aracında kalan talihsiz kadını gören vatandaşlar sürücüden durmasını istedi. Panikle bu kez aracını ileri süren sürücü kadını ikinci kez ezdi. Çevredekilerin yardımıyla aracın altından kurtarılan Fatma Ş'nin ayaklarında ve vücudunun birçok bölgesinde kırıklar olduğu öğrenildi. Karadeniz Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılan kadının sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Olaydan sonra sürücü Yılmaz K'nin ifadesine başvuruldu. O anlarsa saniye saniye bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Evet değerli izleyenler, şimdi Elmas TV Genel Müdürü Akın Kavi'nin Cesareti Olan Tekrar Dener başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim. Cesareti olan tekrar dener. Hain darbe girişiminin ardından 7 yıl geçti. 15 Temmuz hain darbe girişiminin yıl dönümünde o anları tekrar hatırladık. O hainliğin yapıldığı gece yaşananları bilim kurgu filminde izlesek dehşete kapılırdık. Bakmayın tiyatro diye bu hainliği basite indirgemeye çalışanlara. Darbe girişimi başarılı olsaydı 7 yılda neler değişirdi? Kapatıp gözlerinizi hayal edin. Hangi görüşten olursa olsun herkes bu kalkışmanın ülkenin temellerine dinamit koyacağını biliyor. Bakınız sayın okur, bugün öyle siyasetçiler var ki sanki 15 Temmuz'u unutmuş. Ereğli'de bir okul müdürü yaptığı paylaşımlarla FETÖ'nün en büyük destekçisi olmuş. Sosyal medyada alenen dönemin bakanlarına hakaret dolu paylaşımlar yapmış. Bu adam hala görevde. Ahlaksızlığına mı kızalım, FETÖ'ye verdiği desteğe mi kızalım, inanın şaşırdık. Bu okul müdürünü koruyan siyasiler var, inanabiliyor musunuz? Ve o müdürü koruyan, ona başarı belgeleri verenleri dün meydanlarda görmek içimi acıttı. Sadece bu olayda değil, başka birçok olay var. Bu şehir kardeşi FETÖ'den firari olan milletvekili gördü. Diyebilirsiniz ki ne var bunda? Beş parmağın beşi de bir mi?
Ben milletvekili olsam ve kardeşim FETÖ firarisi olsa çıkarım, benim öyle kardeşim yok derim. Şimdi geldiğimiz noktada 15 Temmuz'u unutmayalım. Sürekli hafızalarımıza o gece insanların üzerine yağan mermiler gelsin. Gelsin ki FETÖ'yü destekleyen kimse arkasında siyasi güç bulamasın. Gelsin ki geçmişte FETÖ ile dirsek temasında olanlar başını öne eğsin ve utansın. FETÖ'cülere destek veren siyasilerin de utandığı günleri görürüz umarım. Körler sağırlar, birbirini ağırlar. Zonguldak'ı özellikle Devrek'i etkileyen sel sonrası devlet tüm imkanlarıyla selden etkilenenlerin yanında oldu. İçişleri ve Adalet Bakanı bölgeye geldi, incelemelerde bulundu. Milletvekilleri, belediye başkanları tam kadro sahadaydı. Ama Pusula internet sitesine bir girin. Aman Allah'ım, tüm yük Saffet Bozkurt'un üzerinde sanki. Diğer milletvekillerinin adını bile zikredememiş. Ali Rıza'nın Muammer Avcı alerjisini bilmeyen yoktur. Sebebi de herkesin malumu. Ahmet Çolakoğlu'nu da yok saymış. Onun sebebini de biliyoruz. Biz tüm şehir adına Muammer Avcı ve Ahmet Çolakoğlu'na teşekkür ediyoruz. Sel sürecinde biliyoruz ki en çok bu ikilinin emeği oldu. Peki Pusula'nın Saffet Bozkurt'a olan aşkının sebebi ne? Orada Hamdi Bey giriyor devreye. Neyse, zamanla detaylara gireriz. Geçmişte Vali Bey hakkında türlü iftiralarda bulunan Ali Rıza bugün makas değiştirdi. Biz bu değişimden rahatsız değiliz. Ama adama sormazlar mı? Geçmişte neden devletin valisine iftira atıyordun diye. Neyse, tüm şehir bu makas değişikliklerine alışık zaten. Hazır konu Ali Rıza'dan açılmışken birkaç kelam daha edeyim. Bu aralar üzerimize Batuhan'ı salmış. Kendisi yazdığı zaman Burçin Hanım kızıyormuş. Evde büyük sıkıntılar yaşanmış. Burçin Hanım tüm cemiyetlerde rahatsızlığını dile getiriyor. O yüzden Ali Rıza bize iftira atma işini Batuhan'a vermiş. İnternet sitesine ilan alabilmek için Batuhan'ı kadroya alan Ali Rıza'nın gazeteler birleştikten sonra Batuhan'a ihtiyacı kalmadı. Ama Batuhan'ın Ali Rıza'ya ihtiyacı var. O yüzden ne dese yapmak zorunda. Bırakalım bu ikili kendini bulutların üzerinde görmeye devam etsin. Rüya bitecek, uykudan uyanacaklar. O zaman geriye Ali Rıza'nın geçmişte Batuhan hakkında Elmas TV'de yaptırmak için attığı haberler kalacak.
Sosyal yardımlaşma. Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi Müdürü olan Ahmet Hakan Gencer'in eşi Yasemin Gencer, Zonguldak Valiliği Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü olmuştu. Bu kurumdan son günlerde kömür şikayeti geliyor. İhtiyaç sahiplerine dağıtılan kömürlerin kalitesi daha önce olduğu gibi şimdi de sıkça tartışılıyor. Ama daha vahim olan iddia şu: bazı siyasiler tarafından listesi verilen ihtiyaç sahiplerine iyi kömür, diğer ihtiyaç sahiplerine kötü kömür gittiği yönünde. Bu konu şimdilik iddiadan ibaret. Taze müdürümüzün bu konuyu araştırmasını diliyoruz. Sosyal yardımlaşma işinin vebali büyük olur. Tem otoyolu Düzce geçişinde bir otomobilin karayolları işçilerini taşıyan kamyonete çarpması neticesinde meydana gelen kazada 15 kişi yaralandı. Kaza Tem otoyolu Ankara istikameti Kaynaşlı Gişeler mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre TA idaresindeki otomobil CK yönetimindeki karayolları kamyonetine çarptı. Çarpmanın şiddetiyle otomobildeki ikisi çocuk 4 kişiyle kamyonetin kasasında bulunan 11 işçi yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulanslara alınarak hastanelere kaldırıldı. Kazada hafif şekilde yaralanan bir karayolları personelinin de otomobildeki yaralı çocuğu kucağına alarak ambulansa taşıdığı görüldü.
Kesim diyor, ne burası ya?
Türkiye İşitme Engelliler Voleybol Kadın Milli Takımı Karabük'te düzenlenen 11. Avrupa İşitme Engelliler Voleybol Şampiyonası'nda rakibi Polonya'yı 3-0 yenerek 3. maçından da galibiyetle ayrıldı. Karabük'te düzenlenen 11. Avrupa İşitme Engelliler Voleybol Şampiyonası'nda mücadele eden Türkiye Kadın Milli Takımı, rakibi Polonya'yı 3-0 yenerek 3. maçından da galibiyetle ayrıldı. Yeni Mahalle Spor Salonu'nda Türkiye Polonya ile karşı karşıya geldi. Ay Yıldızlılar ilk ve ikinci seti 25-21 üstün tamamladı. Başa baş mücadelenin yaşandığı 3. sette de Türkiye rakibini 25-19 yenerek sahadan 3-0'lık galibiyetle ayrıldı.
Bir gün boşluktan sonra Polonya maçına çıktık. İki zorlu maçtan sonra birazcık kötü başlayıp sonunu iyi getirebildik. Hata yapmadık. Kötü oynadık ama hata yapmadık. Ya bu işin sonu şampiyonluk. Erkeklerle birlikte Karabük'ten şampiyon olarak ayrılacağız. Tüm sporcularımı tebrik ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kız takımımız da kendi liglerinde dünya sıralamasında birinci esasında. Öyle de bir durum var. A milli voleybol takımını güzel oyunlarından dolayı tebrik ediyorum. Çok büyük bir başarıya imza attılar. Onların başarısından sonra aynı başarıyı burada kız voleybolu, erkek voleybolu olarak da biz de tekrarlamak istiyoruz.
Evet değerli izleyenler, ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizin ardından bu akşam da bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın akşam saatlerimiz 18'i gösterdiğinde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Çok çıktı yollara, şimdi de sende sıra.
Cumhuriyetimizin 100. yılında 2,5 milyondan fazla ziyaretçisiyle İstanbul'da rekorlar kıran Teknofest 30 Ağustos'ta başkentimiz Ankara'da, 27 Eylül'de İzmir'de.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı 350'den fazla müze ve ören yerine artık sadece müze kartla giriliyor. Müze kartla ülkemizdeki müzeleri ve